Merhaba gezi severler. Türkiye'mizi Gezelim serisinin on ikinci videosu Bingöl'le beraberiz. Doğu Anadolu bölgesinin Yukarı Fırat bölümünde yer alan Bingöl, doğuda Muş, kuzeyde Erzincan ve Erzurum, batıda Tunceli ve Elazığ, güneyde ise Diyarbakır illeriyle komşudur. İlimiz Anadolu'nun düşman istilası görmeyen bölgelerinden birisidir. Bingöl'ün tarihi daha çok komşu illerin tarihi incelenerek çıkarılmıştır. Erzurum, Erzincan, Diyarbakır, Bitlis, Ahlat, Van ve Tunceli şehirleri eski devirlerde bir beyliğe ya da hükümdarlığa başşehir olmuştur. Bingöl daha çok bu beyliklere bağlı otlak olarak tutulmuştur. Şimdiye kadar Bingöl ili sınırları içerisinde bir şehir kalıntısına rastlanmaması bunu doğruluyor. Tarihçi Herodot bir eserinde Anadolu'yu bir takım bölgelere ayırarak bugünkü Muş, Diyarbakır ve Bingöl illerinin bulunduğu bölgeye Komejen adını vermiştir. Bingöl ili Osmanlı Devleti zamanında komşu illere bağlı olarak idare edilmiş ancak Cumhuriyet devrinde bir il haline gelmiştir. Cumhuriyet'in ilanından sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında Elazığ, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında da Muş illerine bağlanan Bingöl, bin dokuz yüz otuz altı yılında vilayet olmuştur. bin dokuz yüz kırk beş yılında il merkezi olan Çapakçur'un adı Bingöl olarak değiştirilmiştir. Bingöl bugüne kadar çok fazla adı duyulmayan ancak farklı bir bakış açısıyla bakıldığında insana bambaşka tecrübeler kazandıran, yaylaları ve dağları olan, kamp ve dağcılık gibi pek çok doğa sporuna ev sahipliği yapan oldukça etkileyici bir şehirdir. Meşhur Yüzen Adası'ndan kış turizminin sevilen kayak merkezine kadar keşfetmeniz gereken pek çok gezi noktası bulunan şehri keşfetmek için Bingöl listemizle sizlerleyiz. Çır Şelalesi. Bingöl'ün en meşhur şelalesi olarak karşımıza çıkan Çır Şelalesi, Bingöl'ün merkezine bağlı olan Ilıca Bucağı Uzundere köyünde yer alıyor. İçinden aktığı büyük çır taşından ismini alan şelale, elli metreden dökülen heybetli görüntüsü ve etkileyici gür sesiyle doğa tutkunlarını kendine hayran bırakıyor. Bingöl ana yolundan yaklaşık on kilometrelik bir araç tırmanışı sonrası kolayca ulaşabileceğiniz şelale oldukça rahat bir yola sahip. Yolda tek dikkat etmeniz gereken heyelan riski nedeniyle yola taş parçalarının düşmesidir. Tüm bunlar dışında kolayca ulaşabileceğiniz şelalede harika bir doğa manzarası ile karşılaşıyorsunuz. Şelale tamamen doğal bir arazinin üzerinde yer aldığı için etrafında mesire alanı olarak düzenlenmiş herhangi bir alan mevcut değildir. Ancak dilerseniz kendi piknik ya da kamp malzemenizi yanında getirerek şelalenin bulunduğu alanda keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Şelale yaz aylarında kuruduğu için kış aylarında ya da bahar aylarında ziyaret etmeniz gerekiyor. Özellikle de kışın karların arasında akan şelaleyi gördüğünüzde harika bir manzaraya tanıklık edebilirsiniz. Sülbüs Dağı.
Bingöl'e geldiğinizde mutlaka ziyaret etmeniz gereken meşhur bir gezi noktalarından birisi de doğal manzarasıyla sizi büyüleyecek Sümbüs Dağı'dır. Efsanelere ve görsel şölene ev sahipliği yapan dağ, Bingöl'ün Yayladere ilçesinde yer alıyor. Bingöl'ün şehir merkezine yüz kilometre mesafede yer alan dağa, şehir içinden kalkan araçlarla ya da kendi aracınızla ulaşabiliyorsunuz. Ancak belli bir noktadan sonra oldukça keyifli, aynı zamanda da zorlayıcı bir dağ tırmanışı gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yazın Temmuz ayına kadar tepesi karlarla kaplı olan Sümbüs Dağı, özellikle de dağ sporlarıyla ilgilenenlerin her yıl mutlaka tırmanış için geldiği bir yer. Rivayete göre birbirini seven ve kavuşamayan Sümbüs ve Stari adındaki iki gencin aşkı da bu dağda yer alıyor. Yaşamlarında birbirlerine kavuşamadıktan sonra yan yana gömülmek isteyen çiftin arasına giren cadı bir dağ olarak yine çiftin kavuşmasına engel oluyor. Sivri bir koni şekline sahip olan dağ, volkanik bir dağ olduğu için oldukça da verimli. Üzerinde kar olmadığı zamanlarda yemyeşil görüntüsüyle dikkat çeken dağ doğal bir parkur olarak da kullanılıyor. Dağın eteklerinde genelde mesire alanı olarak kullanılıyor. Tırmanışa geçmeden önce dinlenmek ve vakit geçirmek için kullanılan mesire alanlarından sonra keyifli bir tırmanış başlıyor. Dağın tepesine gelene kadar oldukça keyifli bir serüvene kapılıyorsunuz. Tepesine vardığınızda düzlük üzerinde yapılan adaklık ile karşılaştığınızda ise oldukça şaşıracağınızı düşünüyoruz. Dağın tepesine çıktığınızda doğanın harika manzarasını izleyebilirsiniz. Yanınızda sevdikleriniz varsa onlarla unutamayacağınız derinlikte sohbetler edebilirsiniz. Sümbüs Dağı'nda gezi planladığınızda ihtiyacınız olabilecek malzemeleri yanınıza almanız gerekiyor. Kışın bir gezi planlıyor iseniz dağın zirvesi oldukça soğuk olacağı için kalın kıyafetleri çantanıza ekleyin. Yüzen Ada. Bingöl'ün meşhur gezi noktalarından biri olan Yüzen Ada, şehre gelenlerin mutlaka ziyaret ettiği doğal güzelliklerden birisidir. Bingöl'ün Solhan ilçesinde yer alan Hazarşah köyündeki bu doğa harikası köyün yerlileri tarafından keşfedilmiştir. Şehir merkezine kırk beş kilometre mesafede yer alan adalara ilçeye geldiğinizde dört buçuk kilometre sonra ulaşabiliyorsunuz. Doğanın oluşturabileceği manzaralara en güzel örneklerden biri olan bu küçücük adacıklar üç yüz metrekarelik bir alan üzerinde bulunuyor. Gölün üzerinde yer alan küçük adacıkların karaya herhangi bir bağlantısı olmadığı için yüzen ada olarak adlandırılmıştır. Yemyeşil bir arazinin içerisinde yer alan gölün adacıklarının üzerine atladığınızda kımıldadığını hissedebiliyorsunuz. Sanki bir tablodan fırlamış gibi manzaraya sahip olan yüzen adalar bulunduğu gölün çevresindeki bitkileri de besleyen doğal bir görünümün en güzel parçasıdır. Bingöl gezinizde mutlaka görmenizi dilediğimiz yüzen adalara şehir merkezinden kalkan otobüslerle ya da kendi Aracınızla ulaşabilirsiniz. Buban Bacaları. Bingöl'ün peri bacaları olarak da adlandırılan Buban Bacaları şehirde yer alan önemli doğal güzelliklerden birisidir. Doğal iklim olaylarından etkilenerek taşınan ve aşınan taşlarla oluşan bacalar Bingöl'ün Oğuldere köyü sınırları içerisinde yer alıyor. Bacaların ne zaman oluştuğu net olarak bilinmiyor. Ancak sel sularının ve rüzgarın bacaların oluşmasına neden olduğu bilinenler arasındadır. Doğanın şekillendirdiği ilgi çekici yapılardan biri olan Buban Bacalarında Bingöl'de çok fazla bilinmese de son zamanlarda adı sıkça geçmeye başlayan turistik bir yer haline almaya başladı. Dilerseniz kendi aracınızla gidebileceğiniz alana köyün merkezinden kalkan Buban Bacaları servisiyle de ulaşabilirsiniz. Şerafettin Dağları. Bir şehrin doğasını ve dokusunu tanıyabilmek, tam anlamıyla tadabilmek için pek çok farklı yaşamın sürdürüldüğü yaylalara uğramak, onların kokusunu içimize çekmek gerekiyor. Bingöl'ün Solhan ve Karlıova ilçelerinin ortasında yer alan Şerafettin Dağları iki bin beş yüz kırk dört rakımlık bol oksijenli yemyeşil bir yayladır. Yayla her yıl okullar kapandıktan sonra yaklaşık iki bin yaylacı tarafından konaklama için kullanılıyor. Yaylaya çıkan Bingöllüler dört aya yakın sürelerini yaylada kurdukları çadır evlerde yanlarında getirdikleri büyük ve küçük baş hayvanlarıyla geçiriyorlar. Erkekler hayvanları otlatırken kadınlar da evin işlerini görüyor. Kendi hayvanlarının sütünden peynir, yoğurt yapıp ekmeklerini pişiriyor. Şehir hayatına göre oldukça zorlu ama bir o kadar da kıymetli olan yayla hayatı çocuklar için de oldukça eğitici oluyor. Siz de Bingöl'e geldiğinizde yayla hayatı kurmasanız da en azından birkaç günlük kamp ya da hiç olmadı günübirlik bir yayla gezisi yaparak Şerafettin Dağları'nda yaşamın nasıl olduğunu deneyebilirsiniz. Doğanın sunduğu imkanları kullanarak insanların nasıl da mutlu olabileceğini kanıtlayan yaylalar keşfetmeniz için sizleri bekliyor. Bingöl Ovası. Bingöl'de görmeniz gereken harika doğa manzaralarından biri de Bingöl'ün şehir merkezine yirmi dört kilometrelik uzaklıkta yer alan Gözeler Köyü'nde yer alıyor. Her yıl bahar aylarında yemyeşil bir ovanın üzerinde açan kırmızı laleler doğa ve fotoğraf tutkunlarının kendisine çekiyor. Tamamen doğal bir şekilde burada oluşan ve bir lale tarlası haline gelen bölgede Bingöllüler tarafından her yıl bahar aylarında ziyaret ediliyor. Yemyeşil çimenlerin ve kırmızı lalelerin arasında fotoğraf çektirebileceğiniz Bingöl Ovası'nda sevdiklerinizle güzel bir anı yaşayabilirsiniz. Heserek Kayak Merkezi. Bingöl'ün sevilen kış turizmi noktalarından olan Heserek Kayak Merkezi şehir merkezine sadece otuz dört kilometre mesafede yer alıyor. Kayak merkezine çıkan yol gelen misafirler için açık tutulmaya çalıştığından araçla ulaşabiliyorsunuz. iki bin beş yüz rakımında bulunan kayak merkezi yaklaşık bin altı yüz metre uzunluğundaki kayak pistiyle kayak sevenlerin ilgisini çekiyor. Özellikle hafta sonları ziyaretçi sayısının arttığı kayak merkezinde çok gelişmiş olmasa da ihtiyacınızı karşılayabilecek bir tesis yer alıyor. Kendi getirdiğiniz kayak malzemenizle kayabileceğiniz gibi kayak merkezinde yer alan tesisten ya da şehir merkezinde kiralayabilirsiniz. Kayak bilginiz çok fazla yoksa da üzülmeyin. Zira pistler acemiler ve çocuklar için gruplandırılmış. Kar teleferiğine binerek karın harika manzarasının tadını çıkarabileceğiniz kayak merkezine kendi aracınızla ya da Dikme köyüne yer alan köy otobüsüyle ulaşabilirsiniz. Yolçatı Kurucudağ Kayak Merkezi. Şehir merkezine yakın olduğu için kış aylarında sık sık ziyaret edilen kayak merkezi Bingöl anayolunun üzerinde yer aldığı için kolayca ulaşabiliyorsunuz. Şehir merkezinden kalkan otobüslerle de gidebileceğiniz kayak merkezine, yemek yiyebileceğiniz restorandan konaklayabileceğiniz bir otele kadar pek çok tesis imkanı bulunuyor. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında açılan kayak merkezine dilerseniz şehir merkezinden kalkan araçlarla da ulaşabiliyorsunuz. Ailenizle konaklamalı ya da günübirlik ziyaret edebileceğiniz kayak merkezine geldiğinizde dokuz yüz elli metre mesafedeki teleferiğe binmeyi de unutmayın. Kığı Çiçektepe Köyü Mağarası. Listemizde yerini alan Kığı Çiçektepe Köyü Mağarası şehrin Çiçektepe Köyü'nde yer alıyor. Sivri Dağı'nın eteğinde yer alan mağaralara şehre gelen doğa keşifçilerinin mutlaka uğradığı yerlerden biri. Oldukça eğimli bir arazide yer alan mağaranın içinde ise iki odalı, yemlik ve çocuk beşiği gibi yapılar yer alıyor. Şehir dışından gelenlerin de ziyaret ettiği mağaranın önünde yer alan yolun Erzincan'a gittiği düşünülüyor. Şehir tarihi ve kültürel dokusunun en güzel hissedebileceğiniz mağaralardan biri olan Çiçektepe Mağarası'nı şehre geldiğinizde mutlaka ziyaret etmelisiniz. Zak Mağarası. Bingöl'e geldiğinizde gezebileceğiniz mağaralardan bir diğeri de şehrin meşhur mağaralarından Zak Mağarası'dır. Şehirde yer alan en etkileyici mağaralardan biri olan Zak Mağarası Gökçeli Köyü yakınlarında yer alıyor. Güzel bir doğa yürüyüşü sonrası ulaşabileceğiniz mağaraya çıkarken oldukça dik kayalıkları tırmanmanız da gerekiyor. Murat Nehri manzarasına sahip olan mağara yaklaşık üç yüz metre yükseklikte yer alıyor. üç kattan oluşan mağara devasa bir yapı desek yanlış olmaz. üç katının her bir katında yirmi altı ayrı odanın bulunduğu mağarada her kat arasında merdiven, baca ve kapılarla yer alıyor. Depo, oturma odası ve haremlik gibi bölümlerinde yer aldığı mağara tam anlamıyla bir yerleşim yeri desek yanlış olmaz. Tarihi verilere göre geçmişi milattan sonra beşinci yüzyıla kadar dayanan mağaralara erken Bizans döneminde inşa edilmiştir. Kalkanlı Mağarası. Listemizin son mağarası da şehrin Yayladere ilçesi sınırlarında bulunan Kalkanlı köyündeki Kalkanlı Mağarası'dır. İlçe merkezine yarım saatlik mesafede yer alan mağara kendisiyle aynı ismi taşıyan şelalenin olduğu bölgede yer alıyor. Aslında Kalkanlı Mağarası bir mağaralar zinciri. Kalkanlı Şelalesi'nin çevresinde yer alan mağaralara bu isim verilmiştir. Şelalenin bulunduğu alana geldiğinizde çevresinde yer alan büyüklü küçüklü pek çok mağarayı da ziyaret edebilirsiniz. Kös Kaplıcaları.
Gittiğinizde bir şehirde termal turizm noktalarında ziyaret etmeyi sevenlerdenseniz listemizde yer alan Köz Kaplıcalarında Karlova Bingöl Karayolu'ndan yirmi kilometre gittikten sonra kaplıcalara ulaşabiliyorsunuz. Yaz kış fark etmeden yılın her döneminde ziyaretçileri ağırlayan kaplıcalar maden suyu özelliğine de sahip olduğu için hem içilebiliyor hem de duşta kullanılarak romatizma ve kadın hastalıkları gibi pek çok hastalığa şifa olabiliyor. Kaplıcaya geldiğinizde dilerseniz günübirlik olarak ziyaret edebiliyorsunuz. Ancak konaklamak isterseniz kaplıca çevresinde konaklayabileceğiniz pek çok otel ve pansiyonda yer alıyor. Havuz ve restoran hizmetlerinin yer aldığı kaplıcada sağlık dolu bir gün geçirmenizi dileriz. Kanireş Barajı. Bingöl'ün Karlova ilçesinde yer alan Kanireş Barajı, Bingöl şehir merkezine bir saatlik mesafede yer alıyor. İlçeye ise on dakika gibi yakın bir mesafede bulunuyor. Çoğu şehirde yer alan barajlarda olduğu gibi Kanireş Barajı da bölge halkının mesire alanı olarak kullanıldığı bir yerdir. Kanireş Barajı bu konuda çok fazla bir ziyaretçiye ve mesire alanına sahip değil. Ancak baraja geldiğinizde kendi amatör oltalarınızı getirerek balık tutabilirsiniz. Sessizliğin tadını çıkarabilirsiniz. Güneşin doğuşu. Bingöl'e geldiğinizde mutlaka tanık olmanız gereken meşhur bir etkinlik ise güneşin doğuşu. Türkiye'de güneşin doğuşunun en güzel gözüktüğü şehirlerden biri olan Bingöl, aynı zamanda Karlova ilçesinde festivallere de sebep olmuştur. Bingöl'ün dağlarında yer alan Kale Tepesi adlı noktadan her yıl Temmuz ve Ağustos aylarında en güzel halini alan güneş, sırf bu manzarayı görebilmek için şehir dışından gelen ziyaretçileri de ağırlıyor. Sanki bir ressamın en iyi tablosundan bir manzarayı gözlemler gibi gözlemleyebilirsiniz. Güneşi izlerken üç bin iki yüz elli metre yükseklikten unutamayacağınız bir ana şahit oluyorsunuz. Bingöl'ün şehir merkezinden kalkan otobüslerle ulaşabileceğiniz dağa belli bir noktasından sonra yaklaşık yarım saatlik süren bir yürüyüş sonrası ulaşabiliyorsunuz. Bingöl'de sekiz adet kale bulunuyor. Maalesef bunlardan hiçbiri ziyaret edilebilecek durumda değildir. İsimleri Bingöl Kalesi, Gayt Kalesi, Kığ Kalesi, Kral Kızı Kalesi, Sebeteriyas Kalesi, Geloşkan Kalesi, Zühurtepe Kalesi, Ginç Kalesi. Maalesef kalelerde tanıtabileceğimiz sadece bunlardır. Tarihimizin korunması adına bu kalelerin restore sürecine alınması gerekiyor. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi geziler diliyorum. Hoşça kalın.